Sağlıklı bir bireyin anabolizma hızının katabolizma hızına oranı zamana bağlı değişim grafiği aşağıda verilmiş. Diyor ki bu grafiğe göre hangileri doğru olamaz? Şimdi arkadaşlar anabolizma nedir? Yapım demek. Anabolizma yapım ve diğer adı ne bunun arkadaşlar? Özümleme, sentez, özümleme, sentez. Küçük moleküller arkadaşlar birleştirerek büyük moleküller oluşturulması demek. Yani küçük moleküllerden büyük moleküllerin oluşturulması demek. Katabolizma ne demek arkadaşlar? Yıkım demek. Katabolizma, yıkım. Özümleme diğer adını yadımlama arkadaşlar. Yadımlama demek. Yadımlama. Bu ne demek arkadaşlar? Büyük moleküllerin daha küçük moleküllere parçalanması. Arkadaşlar anabolizma hızlı olduğu zaman büyüme gerçekleşiyor. Katabolizma yıkım ya. Bu da arkadaşlar büyümeyi ters yönde etkiliyor. Yani anabolizma katabolizmadan büyük olduğu zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Büyüyoruz. Anabolizma katabolizma eşit olduğu zaman çok fazla değişmiyoruz. Eğer katabolizma daha fazla olursa arkadaşlar, yıkımlar daha fazla olursa zaten kişide işte erimeler başlıyor. Kemik erimesi, kas erimesi falan filan yaşlılıkta. Şimdi arkadaşlar bakın anabolizma böyle katabolizma hani birden büyük olduğu şu T1'e kadar olan şu alan arkadaşlar. Bu zaman aralığı yani. Bu arkadaşlar büyüme dönemi ne oluyor? Yani işte 20-25 yaşlara kadar arkadaşlar kişi ne yapıyor? Büyüyor. Anabolizma katabolizmadan daha büyüktür. Yani oranı birden daha fazla oluyor zaten. Eğer oran arkadaşlar 1 ise ne demek bu? Eşit demek. İşte arkadaşlar 50-55 yaşlara kadar anabolizma katabolizma hemen hemen eşit oluyor. Kişi çok fazla değişmiyor. Ama 55'ten sonra ne oluyor arkadaşlar? Katabolizma daha hızlı hale geliyor ve bu oran birin altına iniyor. Dolayısıyla ne oluyor bu sefer arkadaşlar? Dediğimiz gibi kemik erimeleri, kas erimeleri falan başlıyor derken yaşlılıkta arkadaşlar küçülme meydana geliyor. Bakalım diyor ki T0 T1 zaman aralığı çocukluk ve gençlik. Evet. T1 T2 zaman aralığı yetişkinlik, orta yaş. T2 T3 zaman aralığı ise diyor yaşlılık dönemini göstermektedir. Bu doğru arkadaşlar. Diyor ki T1 aralığından sonra bireyde hücre bölünmesi ve yenileme durmuştur. Arkadaşlar durmuştur diyemeyiz ki. Yani yapım ve yıkım dengededir diyoruz. Yoksa hücre bölünmesi durmuş falan filan, yenilenme durmuş. Böyle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Yani yaşlılık için de bunu söyleyemeyiz. Yani durmuştur diyemeyiz. Diyor ki bireyin vücut büyüklüğü T0 T1 zaman aralığında diyor artmıştır. Yani anabolizma katabolizmadan fazla ise zaten vücut büyüklüğü artıyor, büyüyoruz. T2 T3'te ise azalmıştır diyor. Evet, katabolizma daha hızlı olduğu zaman arkadaşlar kişide kemik erimeleri, kas erimeleri azalmış olabilir, ağırlık diyebiliriz arkadaşlar. Yanlışı mı soruyor bize? Cevabımız Adana olacak.
Tohum ambarlarında hava nemi ve oksijen düzeyi azaltılmakta ve ortam sıcaklığı bazı tohumların 1000 yıla yakın canlı kalabileceği eksi 18 santigrat dereceye kadar düşürülmektedir. Bu şekilde muhafaza edilen tohumlar uygun mevsimsel koşullar oluştuğunda diyor ekilmekte ve çimlenerek gelişmektedir. Yukarıdaki paragrafta verilen bilgiler doğrultusunda diyor yapılan yorumların hangileri doğru olamaz? Arkadaşlar tüm tohumlar oksijensiz solunum yapar. Arkadaşlar burada oksijeni biz azaltarak tohum çimlenmesini engelliyoruz. Demek ki oksijenli solunum yapanlar da var. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Oksijensiz solunum yapar diye. Tohumların canlı kalma süresiyle havanın nemi arasında bir doğru orantı var. Burada arkadaşlar havanın nemini azalttık. Tohumların canlı kalma süresini uzattık. Yani ters orantı var deriz. Doğru orantı var diyemeyiz. Bu da yanlış oldu. Sıfırın altında diyor sıcak değerleri tohumlar diyor metabolik enzimlerin yapısını bozar. Eğer yapısını bozsaydı arkadaşlar ondan sonra normal koşullarda bu tohumlar bir daha çimlenemez değil mi? Düşük sıcaklık arkadaşlar enzimlerin yapısını bozmaz. Sadece çalışmasını engeller. Ortam şartları normalleştiği zaman bakın tohumlar çimlenmeye devam ediyor. Demek ki enzimleri bozulmamış. Bu da yanlış oldu arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Ökaryot bir hücrede bulunan iki organel çeşidi diyor aşağıda verilmiş. Bu ne arkadaşlar? Mitokondri, mitokondri. Diğeri ne arkadaşlar? Diğeri kloroplast. Kloroplast. Arkadaşlar mitokondride oksijenli solunumun bazı evreleri oluyor. Oksijenli solunumla ATP sentezlenen yer. Kloroplast arkadaşlar yapısında klorofil var. Fotosentezin yapıldığı yer. Fotosentez yapılıyor burada arkadaşlar. Gerçekleşiyor. Oksijen solunumda ne oluyordu? Besin alınıyordu. Glikoz artı oksijen eşittir karbondioksit artı su artı ATP artı ısı açığa çıkıyordu değil mi? Fotosentezde ne oluyordu? Karbondioksit su birleştiriliyordu. Işık ve işte klorofil de var burada zaten. C6H12O6 yani organik besin artı oksijen üretiliyor idi. Arkadaşlar çift katlı zarı var her ikisinde. Çift katlı zarı var. Kendi DNA'sı, ondan sonra RNA'sı ve ribozomu var. Kendi proteinlerini sentezleyebiliyor bir bölümünü. Çift katlı zarı var. Kendi DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu var. Ribozomu var. Çift katlı zarı var. Ondan sonra cuma kendini eşleyebiliyor. DNA'sı kendini eşliyor. Kendini eşleyebilir. Kendini eşleyebilir. Kendini eşleyebilir. Elektron taşıma sistemi var. ETS bulunuyor. Bunda da arkadaşlar elektron taşıma sistemi var. Bunda da arkadaşlar ATP sentezi gerçekleşiyor. ATP sentezleniyor. Fotofosforilasyon dediğimiz olayla.
Ortak olanı soruyor bize. DNA replikasyonu arkadaşlar ortak. Kendi DNA'ları var. ATP sentezi ortak. Elektron taşıma sisteminde burada arkadaşlar ATP sentezleniyor. Hem de Krebs reaksiyonları var arkadaşlar. Buradaki sıvı kısımda burada ATP sentezi oluyor. Kloroplastın arkadaşlar granalarında şurada granalarda ATP sentezi oluyor diyoruz. Tilakoid zarlarda. Nişasta sentezi arkadaşlar bu nerede olur? Bu kloroplastta olur. Kloroplastta olur. Mitokondride nişasta sentezi olmaz diyoruz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1 ve 2 mi oldu? Aşağıda verilen olaylardan hangisi memeli bir hayvan türünün erkek bireylerinin vücudunda gerçekleşen mitoz ve mayoz bölünmede ortak değildir? Bir hatırlayalım arkadaşlar mitoz ve mayozda neler oluyor? Mitoz, mayoz. Arkadaşlar mitoz bölünme vücut hücrelerinde gerçekleşiyor. Vücut hücrelerinde gerçekleşir. Bir de üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Üreme ana hücrelerinde gerçekleşiyor. Vücut hücreleri arkadaşlar dediğimiz işte sinir hücresi bölünemiyor genellikle. İşte çizgili kaslarımız bölünemiyor. İşte olgun alyuva bölünemiyor. Her hücremiz bölünemiyor tabii ama bunun dışında işte kemiktir, kıkırdaktır falan, epiteldir, vücut hücrelerinde görülebiliyor. Üreme ana hücreler arkadaşlar sayılarını mitozda çoğaltabiliyorlar. Mayoz bölünme ise arkadaşlar üreme ana hücrelerinde görülüyor. Üreme ana hücreleri mayozda ne yapıyorlar arkadaşlar? Üreme hücrelerini oluşturuyorlar diyebiliriz. Üreme hücrelerini oluştururlar. Üreme ana hücreleri 2N kromozomlu, üreme hücreleri N kromozomlu. İşte bakın arkadaşlar mayozda ne oluyor? Kromozom sayısı yarıya iniyor. Kromozom sayısı yarıya iner. Yarıya iner. Ama mitozda arkadaşlar hücre 2N ise 2 tane 2N kromozomlu hücre oluşuyor. Hücre N ise ki bizde tabii N kromozomlu hücrelerimiz mitoz geçirmez ama başka canlılarda geçirir. O zaman iki tane N kromozomlu hücre oluşuyor. Yani kromozom sayısı ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Kromozom sayısı sabit kalır, değişmez. Mitozda arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik görülmüyor. Kalıtsal çeşitlilik yani DNA bakımından çeşitlilik görülmez. Ama mayozda arkadaşlar tabii ki kalıtsal çeşitlilik görülüyor. Kalıtsal çeşitlilik görülür. Mitozda arkadaşlar kardeş kromatitler ayrılır. Kardeş kromatitler ayrılır. Ama mayozda arkadaşlar mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılır. Homolog kromozomlar ayrılır. Mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrılır. Kardeş kromatitler ayrılır diyoruz.
Burada arkadaşlar bir hücreden iki tane hücre oluşur. Hücre oluşur. Bunda ise arkadaşlar bir hücreden dört tane hücre oluşabilir. Dört tane hücre oluşur diyoruz. Ondan sonra cuma mayozda arkadaşlar iki tane bölünme var. İki bölünmeden oluşuyor. İki bölünmeden oluşur. Mayoz 1 ve mayoz 2. Mitoz ise arkadaşlar tek bölünmeden oluşuyor. Tek bölünmeden oluşur. Peki kalıtsal çeşitliliği sağlayan ne arkadaşlar burada? Homolog kromozomların rastgele ayrılması ve crossing over değil mi? Bakın burada tetrat, ondan sonra sinapsis ve crossing over dediğimiz olaylar görülüyor. Crossing over görülüyor. Homolog kromozomların ayrılması ve crossing over arkadaşlar ne yapıyor? Çeşitliliği sağlıyor diyoruz. Bize diyor ki hangisi ortak değildir? Tetrat oluşması bakın mayozda var. Mitozda yok. Ortak değil zaten. Hücre sayısı artar. Bir taneden iki tane, bir taneden dört tane oluşuyor. Sitoplazma boğumlanıyor. Zaten memeli bir hayvan diyor, değil mi? Bitkide ne oluyordu? Ara lamel oluşuyordu ama bu zaten hayvan hücresi diyor. Mitozda geçirse, mayozda geçirse tabii ki boğumlanacak. Kromozomlar arkadaşlar profazda ne oluyor? Belirginleşiyor. Kısalıp kalınlaşarak kromatin iplik kromozomlara dönüşüyor. Sentrozom zaten hayvan hücresi olduğu için sentrozomu var. Değil mi? Dolayısıyla sentrozom kendini interfazla eşliyor. İnterfazla S evresinde başlıyor. G2'de tamamlanıyor arkadaşlar bunun eşlenmesi. Derken zaten bölünme sırasında iğ ipliklerin düzenlenmesine görev alıyor. Cevabımız arkadaşlar Adana oldu. Fenotipi A, B, C, D, E olan diyor bir bireyin diyor genotipini araştırmak için yapılan kontrol çaprazlamasına bu bireyin diyor fenotiplerine sahip olan bireyden hangileri ile diyor çaprazlaması uygun olur. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Kontrol çaprazlaması nedir? Önce onu bir anlatalım. Diyelim ki arkadaşlar bakın büyük A sarı tohum geni olsun. Bezelyeden örnek verelim. Sarı tohum geni. Küçük A arkadaşlar yeşil tohum geni değil mi? Yeşil tohum geni olsun. O zaman arkadaşlar bakın 3 tane genotip var. Büyük A, büyük A olabilir bezelyeler. 2 tane baskın gen taşıyabilir. Bir baskın bir çekinik gen taşıyabilir. Ya da 2 tane çekinik gen taşıyabilir. Bakın 2 tane çekinik gen taşıyanlar ne oluyor zaten? Yeşil tohumlu bezelye oluyor. Yeşil tohumlu bezelye. Büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A olanlar ne oluyor arkadaşlar? Bunlar sarı tohumlu bezelye oluyor. Şimdi diyelim ki elinizde arkadaşlar bezelye var. Yeşil tohum bezelye varsa bunun genotipini söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki ha, bu bezelyede iki tane çekinik gen var. Ama elinizde sarı tohum bezelye varsa bunun fenotipine bakarak siz sarı görüyorsunuz ikisini de. Genotipini nereden bileceksiniz? Büyük A büyük A mıdır? Büyük A küçük A mıdır? Bunu bilemezsiniz. Mendel ne yapmış? Demiş ki ben bunu yeşilden çaprazlayayım demiş. Yani aynı karakter bakımından Çekinik olan bireyle çaprazlayayım demiş ve bunu tabi defalarca yapmış. Bütün çaprazlamalar hep sarı olursa o zaman ne demiş? Demiş ki ha demek ki bunu bilmiyorum ya fenotipini, daha genotipini bilmiyorum. Fenotipi sarı zaten. Genotipini bilmiyorum. Demiş ki bu kadar çaprazlama yaptım. Hepsi sarıysa demek ki bu nedir? Bilmediğim homozigottur. Ama burada eğer yeşil yakalamışsa zaten değil mi? O zaman ne diyor? Ha yeşilin bir tanesi buradan geldi. Bunu zaten biliyorum. Demek ki diğeri de buradan geldi. Demek ki benim bu sarı tohumlu bezelyem nedir? Heterozigottur demiş. Burada arkadaşlar bakın onu demek istiyor bize. Şunu genotipini yazmaya çalışalım. Şimdi büyük A fenotipli ya. İyi de bu büyük A büyük A mı büyük A küçük A mı bunu bilmiyoruz. Başka küçük F fenotipliymiş küçük B. Küçük B fenotipliyse zaten genotipini yazdım. Küçük C fenotipliymiş. Onu da yazdım bakın. Büyük D fenotipli olanları yazamıyorum. Çünkü baskın arkadaşlar. Homozigot da olur, heterozigot da olur. E'yi de yazdım. Değil mi? Küçük E küçük E'ymiş. Şimdi bunu kimle çaprazlayacağım ki ben bunun arkadaşlar fenotipini bilebileyim, genotipini bilebileyim. İşte arkadaşlar bunları zaten biliyorum. Bunun için çaprazlama yapmama gerek yok. Sadece A ve D bakımından çekinik olanla çaprazlayacağım bunu. Değil mi? Küçük A küçük A oluştuğu zaman diyeceğim ki ha bu heterozigottur. Küçük d küçük d oluşursa diyeceğim ki bu heterozigottur. Değil mi? O zaman demek ki ben sadece A ve D'nin çekinik olanlara bakacağım, değil mi? Bakalım A çekinik olacak, D çekinik olacak. A ve D çekinik, evet. A ve D çekinik olacak. Değil mi? A ve D çekinik. Evet. Demek ki 2 ve 4'ü mü alacağım? A ve D çekinik olanları alacağız. Cevabımız Ceyhan olacak. Karasal bir ekosistemdeki besin piramidini oluşturan canlılar aşağıda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar piramide bir bakalım. En altta kim yer alıyor? Üreticiler yer alıyor değil mi? Bunlar ışık enerjisini organik besinde depoluyorlar. Onunla beslenen canlıya birinci dereceden tüketici diyoruz. Onunla beslenen canlıya ikinci dereceden tüketici diyoruz. Onunla beslenen canlıya arkadaşlar üçüncü dereceden tüketici diyoruz. Şu basamak arkadaşlar birinci trofik düzey oluyor değil mi? İkinci basamak yani birinci tüketici ikinci trofik düzeyde yer almış oluyor. Bu basamakların her birine trofik düzey diyoruz işte. Bu da arkadaşlar üçüncü trofik düzey diyoruz buna biz. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Dördüncü trofik düzey oluyor. Şu yandaki arkadaşlar ne oluyor? Tabii ki ayrıştırıcılar oluyor. Ayrıştırıcılar. Kimler olabilir bunlar? İşte bakteri olabilir değil mi? Mantar olabilir falan filan yani. Ondan sonra Cuma bize ne diyor? Hangisi doğru olamaz? En fazla biyokütleye sahip olan canlı. Arkadaşlar bakın üreticiden tüketiciye doğru gittikçe biyokütle azalır. Nedir hocam biyokütle? Her basamağın toplam canlı ağırlığı.
Biyokütle azalır. Şöyle düşünün. Bunlar üretiyor, üreticiler. Diğerlerinin hepsi ne yapıyor? Bu besini yiyor. Değil mi? Dolayısıyla bunun ürettiği çok olması lazım ki diğerlerine yetebilsin. Değil mi? O yüzden biyokütle toplam canlı ağırlık ya. Tabii ki bu ağırlığın bu basamakta yani üreticilerin en fazla olması lazım. Aktarılan enerji ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Her seferinde enerjinin %10'u aktarılıyor değil mi? %10'u aktarılıyor. Dikkat edin. Bakın oranı sabit ama miktarı azalıyor. Sonra da buna dikkat edin arkadaşlar. Başka birey sayısı azalıyor. Birey sayısı azalır. Ondan sonra dokulara birikme özelliği olan biyolojik birikim dediğimiz değil mi? Birikme özelliği olan maddenin birikimi artar. Biyolojik birikim artar. Vücut büyüklüğü arkadaşlar genellikle artar. Vücut büyüklüğü genellikle artar diyebiliriz. Genellikle artar. En fazla büyüklükle 1'dedir diyor. Gittikçe azaldığına göre 1'de en fazla olur. Doğru. Diyor ki vücut büyüklüğü en fazla olan canlı diyor 4'tür diyor. Genellikle artar dedik. Bunu da söyleyebiliriz. 3 ile gösterilen canlı grubu karnivordur. Arkadaşlar dikkat edin burada üretici ot ya onunla beslenen birinci derece tüketici nedir? Mutlaka otçuldur bakın. Hepçil olmaz bu. Mutlaka otçuldur. Ama ondan sonraki işte üçüncü, dördüncü trofik düzeydeki canlılar veya ikinci veya üçüncü tüketici de diyebilirsiniz. Bunlar etçil de olabilir, otçul da olabilir. Yani karnivor ne demek? Etçil demek. Etçil olabilir bakın. Ama sadece otçul olmaz. 3 ile gösterilen canlı grubu etçil olabilir ya da hepçil olabilir dedik. 2 ile gösterilen canlı grubu ikinci tüketicidir. 2 nedir arkadaşlar? Bakın birinci derece tüketicidir. İkinci trofik düzeyde yer alır. Bunlara çok dikkat edin. Arkadaşlar karıştırılıyor bunlar. Bu yanlış oldu. 2 nedir arkadaşlar? Birinci dereceden tüketicidir diyoruz. Üreticiyle besleniyor ya. 5 ile gösterilen canlı grubu prokaryot hücre yapısına sahip olabilir. Kim bu? Ayrıştırıcı. Ayrıştırıcı arkadaşlar bakteri ise prokaryot oluyor işte. Eğer mantarsa ökaryot oluyor. Olabilir. Doğru cevabımız Denizli oldu.